Berkaycığım ne yaptın sen bu ortalığı? Gel bakayım bir. Her yeri cips dökmüşsün, Pringles'ları her yere dökmüşsün babacığım. Annen şimdi işten yorgun gelecek, her yer kirlenmiş oğlum. Burayı batırdığın gibi temizle, süpür, tamam mı babacığım?
Annemi, annemle süpürmeyeceğim. Ben de annemi süpürsün onu.
Ama annen süpürsün olur mu babacığım? Annen şimdi işten gelecek, çok yorgun gelecek annen. Biz burayı süpürelim, temizleyelim, tamam mı babacığım? Süpürgemizi getir gel. Elektrik süpürgemizi getir gel. Burayı hemen temizleyelim. Batırdığın yerleri temizlemesini öğren Berkay. Berkay, elektrik süpürgesini çalıştırmadan önce babacığım hemen o Pringles kutusunu yerden al, kaldır onu. Hemen kutuyu al yerden kaldır babacığım. Bir daha yere böyle atma. Tamam mı? Tamam, kaldır o kutuyu. Şöyle ver onu, ben alayım. Pringles kutusunu alayım ben buradan. Sen şimdi makineyi çalıştır. Güzelce her yeri süpür babacığım bakalım. Annen işten gelecek babacığım, yorgun. Evet, güzelce süpür bakalım. Bak buralarda da var. Bak buraları güzelce süpür. Her yerde cips var. Güzelce süpür babacığım. Berkay güzelce süpürsün ki bir daha ortalığı kirletmesin. Öğrensin temizlemenin zor olduğunu.
Ne?
Güzelce temizlesin. Bak bak burada da var. Bak burada da var babacığım. Burayı da süpür. Güzelce süpür babacığım. Aferin sana. Çok güzel süpürüyorsun Berkay.
Ne?
Süpür babacığım, süpür. Evet. Evet babacığım, güzelce. Bak buralarda var daha. Buralarda süpür. Buralarda süpür babacığım. Evet. Öğrendin mi? Bir daha kirletme, tamam mı ortalığı babacığım? Bir daha kirletme, tamam mı babacığım evimizi? Anlaştık mı? Süpür bakalım bakalım. Güzelce, güzelce, güzelce süpür. Buraları da, buraları da süpür. Buraları da süpür. Süpür bakalım. Evet. Tamam mı? Bitti mi temizlik? Berkay.
Evet.
Makinamızı kapat. Babacığım, annen işten geliyor yorgun. Evimizi bir daha kirletme, tamam mı babacığım? Anlaştık mı?
Hı hı.
Kirletirsen kendin temizlemek zorunda kalırsın, tamam mı babacığım? Evimizi kirletirsen temizleyeceksin, tamam mı babacığım? Öğrendin mi?
Öğrendim.
Arkadaşlar siz de evinizi kirletmeyin sakın. Berkay evimizi kirletti, cips döktü, kendisi temizledi.
Arkadaşlar makinemiz bitti. Çok güzel durdu. Makinemiz durdu. Kapandı.
Videomuzun sonuna geldik.
Arkadaşlar sonra
Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
bye bye.
El salla arkadaşlarına, bay bay de.
Bye bye.